Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba, ben İsmet Hoca. Bugün ilginizi çekecek bir konuyla karşınızdayım. Bu konu aslında bizim Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersimizin konularından bir tanesi. Bildiğiniz gibi Soğuk Savaş döneminden bahsediyoruz ve bu dönemdeki önemli bir mücadeleden, işte nedir bu da? Askeri teknoloji arası, alanındaki rekabet ve uzay çalışmaları. Biraz böyle bu konulardan bahsedeceğiz size. Şimdi bildiğiniz gibi Soğuk Savaş'ın iki tarafı var. Bunlardan bir tanesi Rusya, bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Batı bloğunu temsil ediyor. İşte Rusya da Doğu bloğunu temsil ediyor. Soğuk Savaş'ın baş aktörleri bunlar. Aslında bu iki devlet arasında gerilimler en baştan beri de sürüyor. Mesela Sovyetleri çok geç tanıyan devletlerden biriydi Amerika Birleşik Devletleri, ama işte malum İkinci Dünya Savaşı ve Nazi Almanya'sına karşı böyle bir işbirliği gerçekleşti bu devletler arasında. Ama tabii bu böyle çok güvenilir bir ittifak değil. Zaten devletler arasında da böyle, yani çok yakın müttefikler arasında bile tam bir güvenden de bahsetmek biraz zordur. Şimdi Soğuk Savaş var ve Soğuk Savaş'ın e, başlarında, hatta İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda bir önemli gelişme söz konusu. Nedir? O da atom bombası. İşte şu yukarıda gördüğünüz e, görsel onunla ilgili. Tabii atom bombası dünya savaş tarihinde çok büyük değişikliklere sebep olan bir teknolojidir. Dünyada daha önceki yıllarda da aslında askeri devrimler oldu arkadaşlarım. Mesela on yedinci yüzyılda falan, on altıncı yüzyılın sonlarında malum bir askeri devrim var. İşte ateşli silahların gelişmesi, bizim klasik silahlar dediğimiz işte kılıçlar, mızraklar, oklar vesaire geleneksel silahlar artık yavaş yavaş savaş meydanlarından çekilmeye başlandı. Sonraki yıllarda tabii bu çok daha gelişti. İşte zırhlı gemilerden bahsedebiliriz sonraki yıllarda. Makineli tüfeklerden falan bahsedebiliriz. Hatta zehirli gazlar vesaire vesaire. Bu böyle gitti. Şimdi gelelim Soğuk Savaş'a. Bu iki devlet arasındaki rekabeti biliyoruz. Ve bir İkinci Dünya Savaşı biter bitmez de bu devletler arasındaki gerilim hemen kendini gösterdi arkadaşlar. O da Avrupa'da böyle keskin bir bölünme. Şimdi daha İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında Amerikalılar biliyorsunuz Japonya'ya atom bombalarını attığında aslında amaç Japon direnişini kırmak olduğu kadar bir devlete mesaj vermekti. O devlet de hangi devlet? Sovyet Rusya. Çünkü Ruslar Almanya'da ilerliyorlardı. Berlin'e geldiler. Nazileri falan mağlup ettiler. Avrupa'da müthiş bir moral üstünlüğü var Rusların lehine. Ve tabii karşılarında önemli bir güç de yok. Avrupa'nın o geleneksel güçlü devletleri İngiltere, Fransa falan bunlar zaten hırpalanmış gitmiş. Şimdi Avrupa'da böyle tek başına Yani büyük bir üstünlükle ortaya çıkan bir Sovyet Rusya görüyoruz biz. İşte Amerikalılar aslında Japonya'ya atom bombasını atarken onların hedeflerinden biri de aslında Ruslara karşı bir gövde gösterisi yapmaktı. İşte bundan sonraki Soğuk Savaş sürecinde de işte bu tür silahlarla bu gövde gösterileri devam edecek. Soğuk Savaş'ın ne olduğunu biliyoruzdur aslında. Ama yine de tekrar edeyim. Devletler doğrudan sıcak çatışmaya girmeden bazen vesayet savaşlarıyla, bazen de böyle yani sıcak savaşın dışındaki yöntemlerle rekabet ederler. Propaganda yarışı, silahlanma yarışı, ekonomik yarış vesaire vesaire. Bunun gibi. Hemen okuyalım. Soğuk Savaş iki blok arasında giderek artan silah yarışına sahne oldu. A B D ve Sovyetler Birliği'nde hava kuvvetlerine yapılan harcamalarda büyük artışlar yaşandı. Zaten bizim aslında bahsedeceğimiz teknolojiler de işte füzeler, nükleer silahlar, uzay yarışları, denizaltılar vesaire bu çerçevede gerçekleşecek. Bugün de bunlar savaş alanlarında, yani nükleer silahları bir kenara koyarsak aktif olarak kullanılıyor. Hemen devam edelim. Sovyetler Birliği S S C B bin dokuz yüz kırk dokuzda kendi, kendi atom bombasını üreterek A B D'nin nükleer alandaki tek elini kırdı. Amerikalılar biliyorsunuz kırk beşten kırk dokuza kadar bu alanda tek söz sahibi devletti. E tabii şimdi rakibinizin böyle büyük bir gücü varsa buna karşı koymak zorundasınız. Bir de arkadaşlar askeri teknolojiler yani dünyada en hızlı gelişen teknolojilerdendir. Çünkü askeri, e, teknoloji bir devletin askeri varlığı, onun için yaşamsal bir durumdur. Burada geriye düştüğünüz zaman da bir takım yaşamsal sorunlar karşınıza çıkabilir. Egemenlik haklarınız ihlal edilebilir, birdenbire savaşı kapınızda bulabilirsiniz falan. Dolayısıyla bu alanlarda çok aktif oluyor devletler, olmaya çalışıyorlar. Büyük yatırımlar da yapıyorlar. Hatta bu bir bakıma devletlerin bağımsızlığını, böyle prestijini arttıran bir durum gibi de, e, oluyor. Çok caydırıcı bir güç oluyor falan. Sovyet Rusya A B D'nin hidrojen bombasını geliştirmesine dokuz ay sonra karşılık verdi ve bin dokuz yüz elli beşte orta menzilli balistik füzenin toplu üretimini yaptı. İşte bu tür balistik füzeler arkadaşlar bugün hala çok etkili olan, e, silahlar. Bu alanda da böyle hala büyük bir rekabet var. İşte günümüzde bir, bir takım insansız hava araçları falan filan böyle, e, bunlar da son derece aktif olarak artık kullanılıyor savaş alanlarında. Dediğim gibi yirminci yüzyıl aslında askeri devrim bakımından çok inanılmaz bir dönem. Çok hızlı gelişmelerin yaşandığı bir dönem. Hani günümüzde teknolojinin her alanında gerçekten büyük bir değişim, öyle büyük bir ilerleme söz konusu ama hani on dokuzuncu yüzyılda gerçekten bu yirminci yüzyılda özür dilerim, bu silahlarda falan böyle büyük bir ilerleme var.
Uçaklar. Hani gerçekten bazı te- teknolojik aletler var ki bunlar önceki savaşlardakiyle kıyaslandığında büyük bir gelişme gösterdi. Mesela tanklar Birinci Dünya Savaşı'nda son derece hantal, öyle çok büyük de savaşın kaderine etki etmeyen silahlar konumundaydı ama İkinci Dünya Savaşı'nda yani Alman tankları vesaire mesela savaş alanlarında fırtına gibi esti. Yine uçaklar da böyle. Yani uçaklar daha önceki savaşlarda böyle büyük bir etki yaratmamıştı. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle uçaklar falan böyle hava saldırıları, işte meşhur Almanların İngiltere'ye gerçekleştirdiği hava saldırısı gibi harekatlar. Bunlar çok önemli. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda denizaltılardan balistik füze fırlatma kapasiteleri geliştirildi. Rus ve A B D topraklarına hidrojen bombası atılması durumunda her iki tarafın uğrayacağı zararlar ve yaşanacak can kayıpları görülmedik boyutlarda olabilirdi. Bu durumun muhatapları olan Moskova ve Washington savaş teknolojilerine daha fazla kaynak ayırmaya başladılar. Ve işte beş bin üzerinde falan böyle uçağı varmış her iki süper gücünde. Dolayısıyla böyle bir durum var. Yani silahın bir caydırıcılığı da söz konusu elbette. Çünkü böyle büyük bir nükleer savaşın yani bir kıyamet yaratacağı ortada ve hiçbir devlet tabii ki buna da kolay kolay cesaret edemiyor ama ellerindeki nükleer silahları bırakıyor mu deseniz öyle bir şey de yok. Yani kimsenin elindeki silahı bıraktığı da yok. Az önce de söyledim, yani devletler arasındaki ilişkiler böyle tam bir güven esasına göre tesis edilemez arkadaşlar. Devletler egemenlik hakları konusunda son derece inatçıdır, kıskançtır ve bunları koruma eğilimleri vardır ve bunu şiddetle de korumaya hazırdırlar. Ordular bunun için vardır zaten. Dolayısıyla da böyle bir durum. Denizaltılar şöyle görelim. Gerçekten bunlar da büyük teknolojik atılımlar askeri alanda bugün de hala devam ediyor tabii ki denizaltıların varlığı ve tabii ki füzeler. Yani bunlar hakikaten çok çok etkili silahlar, çok etkili silahlar. Yüksek teknolojiye falan sahip olan silahlar böyle. A B D'nin savaş gemilerinin toplamının tonajı bin dokuz yüz yetmiş dörtte iki virgül sekiz milyon ton. Bu büyük bir donanma. Bugün de dünyanın en büyük donanması Amerika'da. Sovyetlerinki ise iki virgül bir milyon tondu. Tabii Sovyetler daha çok bir kara gücü gibi de aslında kendini gösteriyor. İki süper güç roketlerine birden fazla savaş başlığı taktı. İki taraf da füze taşıyan denizaltılarla donanmalarını güçlendirdi. S S C B'nin geliştirdiği S S yirmilere karşılık Amerikalılar da cruise füzelerini geliştirdiler. Yani bu çok meşhur zaten, bu cruise füzeleri falan böyle görüldüğü gibi.
Şimdi deseniz ki peki bu rekabet nerede kaldı? Yeryüzünde mi kaldı? Kalmadı. Gökyüzüne, hatta dünyanın böyle, e, galaksisine vesaire işte böyle yörüngesine kadar da gitti. Nasıl gitti derseniz şöyle oldu. Sovyetler bin dokuz yüz elli yedide insan yapımı bir uyduyu, Sputnik'i uzaya yolladılar. Bu çok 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 büyük bir şey. Yani hani dünya üzerinde bir rekabet var, havada rekabet var. Bir de bunun da ötesinde, e, işte insanlar bu sefer yörüngede de bir rekabet içerisine girdiler. Bu bugün hala da devam ediyor aslında. A B D ile Rusya arasındaki soğuk savaş şimdi bir de uzay yarışına döndü. Uzay yarışı tabii çok yüksek teknoloji isteyen, çok büyük yatırımlar isteyen ve devletlerin biraz da ekonomik kaynaklarını böyle çok hırpalayan aslında bir yarış. Bu yarışın da ne getirip ne götürdüğünü tabii yani tartışmak da lazım. Çok büyük bir getiri de sağlayamadı bundan o dönemde Sovyetler ama işte bir tür prestij meselesiydi. Hatta altmışlı yıllar falan bu bakımdan çok popüler yıllar. İşte Amerikalıların bu meşhur uzay yolu falan böyle dizilerini, filmlerini çektiği zamanlar. Uzaya gönderilen uydular askeri, bilimsel, meteorolojik ve iletişim amaçlı kullanıldı. A B D uzay çalışmalarının koordineli bir şekilde yürütülmesini sağlamak amacıyla Ekim bin dokuz yüz elli sekizde NASA'yı kurdu. Bu bir bilgi olarak, e, sizde kalsın. Özellikle Sputnik ve NASA ilk insansız uydu. Sputnik Amerikalıların da havacılık araştırmalarını, uzay araştırmalarını işte organize ettiği yer NASA. Bugün de hala böyle çok bilinen popüler bir yerdir arkadaşlar. Şimdi yeni bir alanda mücadele var. Orası da uzay. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ruslara yetişme gayretindeki A B D Ay'a insan gönderdi. Dünya çevresinde dönerek T V sinyallerini yansıtan, hava değişikliklerini kaydeden ve casusluk yapan araçlar uzaya yerleştirildi. Yani bugün siz bile internetten biraz kurcalasanız, Google Earth'e girseniz dünyanın herhangi bir yerinden bir uydu görüntüsü alabiliyorsunuz. Bugün tabii uzayda binlerce falan böyle uydu var. A B D'nin geliştirdiği uzay mekiği ile uzay çağı yeni bir döneme girdi. Şimdi insanlı bir yolculuk gerçekleşti. İşte Neil Armstrong'un Ay'a çıkması, Ay'a ayak basması. Tabii bunun gerçek olmadığını falan da iddia etti böyle Ruslar falan bir ara ama artık bilemem. A B D'nin milli uzay politikası nedir? Amerikalılar kendi güvenliklerini güçlendirmek, ülkenin uzay alanındaki liderliğini sürdürmek, çünkü insan göndermek çok yeni bir boyuttu. Özel sektörü sivil uzay uygulamalarında teşvik etmek, işte bugün bile böyle firmalar var değil mi? Tesla, Mesla. Uzak milli çıkarları araştırmak ve uzayın serbestçe kullanımında diğer ülkelerle işbirliğine gitmek gibi amaçlar varmış. Sovyetlerin uzay politikası ise uzay sahasında varlık göstermek ve uzaya hakim olma esasına dayanıyormuş. Ruslar uzayda uzun süre yaşama yöntemlerini geliştirmek için bin dokuz yüz yetmiş birde ilk uzay istasyonunu dünya yörüngesine de yerleştirmiş. Yani her bakımdan bir mücadele kendini gösteriyor.
Denizlerde, karada, füze teknolojilerinde, uzayda falan böyle her yerde süregelen bir rekabet var Amerika ile Rusya arasında. İşte size Soğuk Savaş'ın yeni bir cephesi. Hakikaten de şöyle baktığınız zaman çok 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 ileri teknolojiler bunlar kendi dönemlerine göre. Tabii bugün çok daha böyle ileriye gitti e, bu teknolojiler. İşte insansız bir takım böyle hava araçları, işte ne bileyim insansız kara araçları, insansız deniz araçları falan filan böyle. Hatta robot asker falan böyle geliştirme çabaları var. Dediğim gibi çok dinamik bir alan. Çok da büyük paraların kazanıldığı bir alan. Çünkü bu alandaki yatırımların en büyük alıcıları devletler arkadaşlar. E devletler de kendi güvenlikleri söz konusu olduğunda vallahi hiç acımıyorlar, yani parayı da basıyorlar. Böyle milyar dolarlık silah anlaşmaları falan e, yapılıyor. Hatta bu alanda böyle devletler birbirinin önünü kesmeye falan da e, çokça çalışıyor. Bu rekabet bitmez. Dediğim gibi yani devletler olduğu sürece, egemenlik hakları söz konusu olduğu sürece bunlar da bitmez e, arkadaşlar. Bu böyle de devam eder. Peki, herkese iyi çalışmalar diliyorum. İlginç bir konuydu gerçekten. Benim de anlatmaktan keyif aldığım bir konu oldu. Son derece de güncel e, bir konu. Yani bugünkü savaşları da biraz takip ettiğiniz zaman aslında askeri teknolojilerin ne kadar belirleyici olduğu görülüyor. İşte Rusya-Ukrayna savaşı vesaire gibi savaşlarda e, hemen kendini gösteriyor yani. Koca koca Rus tankları mesela savaş meydanlarında kalıverdi. Çünkü bunlara karşı yeni silahlar geliştiriliyor. Sonra ona karşı başka silahlar geliştiriliyor falan. Bu böyle böyle gider. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.